Evet sevgili izleyenler, T V otuz yedi'den merhaba.
İlçe Müftülüğü'nden bildirilmiştir.
İlçe Müftülüğü
İnşaatı devam eden yüz yataklı yatılı kız Kur'an kursu yararına on sekiz yirmi iki Ekim tarihleri arasında belediye düğün salonunda yapılacak olan kermese tüm halkımız davetlidir.
şunları yapın çekin.
Tekrar ediyorum. İlçe Müftülüğü'nden bildirilmiştir. İnşaatı devam eden yüz yataklı yatılı kız Kur'an kursu yararına on sekiz yirmi iki Ekim tarihleri arasında belediye düğün salonunda yapılacak olan kermese tüm halkımız davetlidir.
Sence bu açı iyi mi? Şöyle biraz daha çapraz mı? Sevgili izleyenler merhaba. Ee, müftülüğümüzün etkinlikleri devam ediyor. Ve şimdi burada e, fidan dağıtımı olacak. Din gönüllüleri mensuplarına. Onun çekimini yapmak üzere geldik. Yayınımıza hoş geldiniz ve ben şimdi Müftü Bey'imize söyleşi yapmaya devam edeceğim.
Dilerim. Mikrofonunuzu açabilir misiniz?
Sevgili izleyenler, evet biz çekimlere devam ediyoruz. Bugün müftülüğümüzün bir takım etkinlikleri devam ediyor. Burada da şimdi bugün fidan dağıtımı yapılacak. Ben Müftü Bey'imizden biraz e, bilgiler almak istiyorum. Evet Sayın Müftüm, bugün e, kermes açılışımızdan sonra e, burada fidan dağıtımı var.
Fidanlar.
Fidan dağıtımı programı için buradayız. Sizden bilgi alabilir miyiz?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin kopuyor olduğunu görseniz dahi elinizdeki fidanı dikiniz buyuruyor. Bunu biz iki şekilde anlıyoruz. Bir, gerçek anlamda ağaç ve benzeri fidanların dikimi. İkincisi de insan yetiştirmek. İnsan da bir fidandır. İnsan da Kur'an-ı Kerim'de fidana, bitkiye benzetilmiştir. Hazreti Meryem Validemiz hakkında Allah onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi buyuruyor. Bu manada kıyametin kopuyor olduğunu görsek bile insan yetiştirmeye ve ağaç dikmeye devam etmemiz gerektiğini anlamış oluyoruz. Anlamış oluyoruz. Şimdi müftülüğümüz olarak geçen yıl bir hatıra ormanı oluşturalım istemiştik. Ama bir takım şeylerden dolayı, engellerden dolayı bunu gerçekleştiremedik. Bu yıl da yine benzer bir teşebbüsümüz oldu. Ee, yer tahsisi konusunda e, yapılan çalışmalar çok uzak yerlerden bize yer gösterildi. Biz de öyle olmaktansa e, görevlilerimize fidanlarımızı dağıtalım. Nasıl olsa camilerimizin bahçeleri var. E, Bahçelerimizde uygun yerlere bu fidanlar dikilsin diye düşündük. E, Ve bu şekilde bugün inşallah bu fidanların dağıtımını personelimize yapacağız.
Sayın Müftüm, ne güzel konuştunuz. Efendim, gerçekten insanlar da fidan gibi değil mi ama?
Tabii ki.
Yani e, Sevgili izleyenler, her ağaç bir e, insan diyelim. Yani gerçekten hayatımızda bizlerin de e, Sayın Müftümüzün dediği gibi ağaç gibi yetişip kollarımız, köklerimiz, e, çocuklarımız, anne babalarımız hepsi bir ağaç fidanı gibiyiz. E, Sayın Müftüm, bu konuda sizlere teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır efendim?
Bütün vatandaşlarımıza yani bu konularda hassasiyet göstermelerini ben söylemek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam kıyametin koptuğunu görseniz dahi çocuklarınızı yetiştirmeye devam edin. Ee, ümitsizliğe kapılmadan. Yine e, belki yakın bir zamanda e, kıyametin e, olaylarıyla yok olacak olan ağaçlar da olsa onu dikmeye devam edin. Buradan e, müminin, Müslümanın ümitsiz olmaması gerektiğini, içinde bulunduğu şartlar ne kadar zor olursa olsun yine üzerine düşeni yapması gerektiğini anlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi e, izninizle fidanlarımızı dağıtmaya başlayacak arkadaşlarımız.
Tabii. Hala buradan geçince uğraşıyor.
Evet sevgili izleyenler, şu an fidan dağıtımımız başlamış bulunmaktadır. Evet.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, müftülüğümüzün bir takım programları devam ediyor. Bugün kermes açılışımız oldu. Akabinde fidan dağıtımı yapılıyor. Ee, bu hafta ara ara programlar devam edecek. Bizler de sizler için oralarda olacağız. Siz gurbetçilerimize ve Tosya halkımıza birebir e, anında iletmeye çalışacağız.
Ceviz ağacı istersen işleyelim. Kemal Hocam. Ha. Kemal Hocama üç tane
Sevgili izleyenler, bu arada e, yorum yapan izleyicilerimizin bazılarına cevap veremiyorum. Hatta hiçbirine cevap veremedim. E, kusura bakmayın, e, program akışında maalesef bazen okuyamayabiliyorum. Affınıza sığınıyorum. Lütfen bu programlarımızı paylaşalım. Paylaşım yapmayı unutmayalım. E, bizlere destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, yayınlarımıza devam edeceğiz. Hoş ve sağlıkla kalın diyoruz.
Erik, ceviz, ahlat ve çam.
Ha, bu arada e, ben müdürümden e, hangi meyveleri dağıttığımızı
Yani tamam, yabani armut mu? Şeye aşılanması lazım normal armut.
Şu an dağıttığımız fidanlar Orman İşletme, e, İlçe Orman İşletme e, Müdürlüğümüzden alınan orman fidanlarımız.
O zaman aynı meyveden bahsediyoruz.
Burada dört çeşit
Ahlat bir yabani bir şeydir yani.
dört çeşit meyve, bir de çam fidanımız var. Ceviz fidanımız, erik, elma, ahlat ve çam fidanlarımızın dağıtımını gerçekleştiriyoruz şu anda.
Bir tane teyze getirmiş, ben buldum da.
E, Mevlid-i Nebi haftası e, çerçevesinde bu programımızı gerçekleştirdik. E, bu vesileyle de halkımızın Mevlid-i Nebi haftasını tebrik ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Herkes gelsin alsın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
biz teşekkür ediyoruz. Sizleri takip etmeye devam edeceğiz efendim.
Rica ederim efendim. Çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.
Sağ olun. E, aynen öyle.
İyi çalışmalar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz e, Sayın Müdürüm. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada dağıtım devam ediyor sevgili izleyenler. Ağaçlar çok önemli değil mi sevgili izleyenler? Biz müftülüğümüze ve ekibine, burada emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Ee, hoş ve sağlıkla kalın diyoruz efendim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz diyoruz.